Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz erken kalkıp bağı ilaçlamaya geldik. Erken gelmemizin sebebi eser çıkmadan bir an evvel ilaçlamayı bitirmek. Eserde ilaçlama gerçekten çok zor oluyor. Ya ilaçlayanlar bilir zaten. Yani o ilacı solumak pek sağlıklı bir şey olmadığı için insana bayağı bir zarar verebiliyor. Şimdi attığımız ilaçlardan bahsedecek olursak, ya biz kafamıza göre gidip tabii ilaç almıyoruz. Mühendisler öneriyor. Bunların bunların atılması gerekiyor diyor. Ve biz de onları atıyoruz. Attığımız ilaçlar ölükol, maymuncuk ve mantar ilaçları. Maymuncuk dediğimiz bir böcek. Bu uyanan filizleri yiyen bir böcek. Ölü, ölükol da bir hastalık. E, mantar da zaten bir hastalık. E, bağcıların zarar gördüğü kısımların birkaçından bir tanesi. Yani en büyük zararı tabii ki salkım güvesinden görüyoruz ama bunlar da azımsanamayacak kadar büyük hastalıklar oluyor bağcılar için. Bunun ilaçlamasını başladık. Bu, bu yıl attığımız ikinci ilaç. Bağı budayıp bağladıktan sonra bir bordo ilacı atmıştık. Bordo ilacından sonra bu ikinci ilacımız. Bağ uyanmaya başladı gördüğünüz gibi. Bayağı bir artmaya başladı. Her geçen gün artıyor. Büyüyor yani. Gün aşırı büyümeye devam ediyor. Daldırmalarımız da gayet güzel olmuş. Daldırma videosunu da çekecektim ama işlerden fırsat bulamadığım için çekemedim. İlaçlamamızı bir dolu bir boş olacak şekilde yapıyoruz. İlk önce doluları girdik. Şimdi boşlardayız. E, bitmek üzere zaten. İlaç atılmaya devam ediyor bu şekilde. İlacı solumamak gerekiyor. Ben de yaklaştığı zaman kaçıyorum. Babam da zaten maske takıyor. Maskesiz ilaçlamak gerçekten zor. Pek sağlıklı bir şey değil. Maskesiz kesinlikle ilaçlama yapılmamalı. Siz de yapmayın. Maskesiz sokağa dahi çıkmayın zaten. Bu sayede o problemimizden de bahsetmiş olalım. Bağ ilaçlamamız da bu şekildeydi. Herkese tekrardan merhaba. Sabah ilacı atmıştık birlikte. Daha sonra gobley çekmemiz gerekiyordu yine bağın arasına. Bunun en temel nedeni de zemini daha önce işlediğimiz için en son dokuzlu patlatma çekmiş. Dokuzlu patlatmadan sonra üzerine güzel yağmurlar yağdı ve üzerinde kaymak oluştu bu şekilde. Bu kaymağın e, bazı zararları var. Güneş ışınlarını tekrar geri yansıtabiliyor. Zaten parıl parıl parlayan şeyler var üzerinde zaten. Küçük taşlar parlıyor böyle. O parlayan taşlar güneş ışıklarını tekrar yansıtıyor. Yani asmalardan bir değil iki defa güneş ışığı geçmiş oluyor. Hatta belki daha fazla geçiyor.
İlacı da attıktan sonra bu güneş ışınlarının devam etmesi bazı zararlara yol açıyor. Yani filizleri yakabiliyor. Bu yüzden goble çekerek hem bu kaymakları da atıyoruz, hem de arkasından tekrar çıkabilecek otları engellemiş oluyoruz. Toprağı tekrar karıştırıyoruz. Ee, çıkabilecek otları bu sayede tekrar ortadan kaldırmış oluyoruz bu şekilde. Bundan sonraki çıkan otlar için de tek yapmamız gereken yeşili kurutan atmak. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Çekmeye devam edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.